Merhabalar arkadaşlar. Birkaç gün gecikmeli de olsa sizlere söz verdiğim sokak hayvanları için ya da evdeki hayvanlar, evdeki kediniz, köpeğiniz için hangi mamaları önerirsiniz sorusu çok geliyor özellikle. Ve geçtiğimiz günlerde bir paylaşım yapmıştım. Market mamalarını elinizden geldiği kadar kullanmayın diye. Ee, öneriniz var mı Fırat Bey demiştiniz. Evet var, önerilerim var. Ee, hangilerini kullanmayalım diye soruyorsunuz. Ben onu söyleyemem çünkü birçok mama firması e, takip ediyor beni. Diyor ki işte bizim adımızı böyle söylersen seni mahkemeye veririz, seni mahkemeye veririz gibi takip ediyorlar beni. O yüzden bana videonun sonunda şu mamayı kullanıyorum, iyi midir, şu mamayı kullanıyorum, alayım mı diye sorarsanız e, birçok yorumu kaçırıyorum ama görebildiklerime bile cevap veremem. Çünkü dediğim gibi e, ürünümü kötülüyor diyorlar. İşte e, Fırat Sert böyle söylediği için zarar ettim diyorlar. Gidip şikayetçi oluyorlar. Uğraşmak istemiyorum. Mamayı düzgün yapmak yerine, e, kaliteli yapmak yerine, fiyatlarını cüzi miktarda tutmak yerine en kötü, en sıkıntılı mamaları yaratıyorlar. Diyorlar ki bizim mamamızı kötüleyemezsin. Peki Fırat Bey, siz sokak hayvanları için ya da evdeki canlar için hangi mamayı önerirsiniz diye bana soruyorsunuz. Bakın e, ben hiçbir mama firmasıyla, hiçbir pet shop'la, hiçbir firmayla anlaşma değilim. Ben kendi canlarıma hangi sağlıklı mamayı kullanırsam ve hangi canlar, bu canlar hangi mamayı severek yerler ise ben de size onları öneriyorum. Hani bunu kullanın, yiyorlar, severek yiyorlar diye söylüyorum. Benim kullandığım mama mesela sokak hayvanları için kullandığım köpek mamasından bahsedeyim size. Bakın Trendline kırmızı paketi bu. Trendline kuzu etli pirinçli olarak köpekler için bunu alabilirsiniz. Bunun aynısının mor paketi var biftekli olarak. Onu almayın. Bakın aynı firma ama biftekli olanı almayın. Yemiyorlar. Mor paketi almayın. Köpek maması için kuzu etli pirinçli olarak şu kırmızı paket var. Bunu kullanabilirsiniz. Sağlıklı diğer mamalara nazaran on beş kilosu yüz on yüz yirmi lira bir şey. Ee, sokak hayvanları, sokak köpekleri için kullanabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Dediğim gibi mor paketini kullanmayın. Peki Fırat Bey, sokak kedileri için, ha bunu evdeki köpeğiniz için de verebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama sokak kedileri için ne kullanalım? Bakın sokak kedileri için aynı firmanın Trendline turuncu renkli kediler için bu var. Bu da kuzu etli pirinçli. Bunu da severek yiyorlar. Bundan hariç birazcık daha iyisi, yani bir tık daha üstü şu gurmesi var. Trendline Gurme diye geçer sarı paket. Bunu da severek yiyorlar. Bu on beş kilosu yüz altmış lira mı o civarda. Ne on bir nokta com'dan alıyorum ben. Ee, bunun yüz yirmi yüz otuz lira mı ne olması lazım. Yani yeni zam gelmediyse. Bunları kullanabilirsiniz. Köpekler için bu, sokaktaki köpekler için ya da evinizdeki kediler ve köpekler için hepsini söyleyeyim. Bunları kullanabilirsiniz. Trendline kırmızı, mor paketini almayın, yemiyorlar. Eskiden çok seviyorlardı. Artık son partide son sekiz aydan beri bozdu. Mor paketi, biftekli paketi yemiyorlar. Sakın almayın. Elinizde patlar. Ee, köpek maması olarak kuzu pirinçli şey yazın Google'a. E, Trendline kuzu etli pirinçli diye yazın. Görebilirsiniz bu kırmızı pakette. Kediler için gene Trendline e, kuzu etli pirinçli bunu kullanabilirsiniz. Ya da Trendline'ın bu gurme maması var. Karışık mamadır. Bunu kullanabilirsiniz. Bir de bunun mavi paketi var. Balıklı olması lazım. Ee, içeride köşede bunların bunun mavisi var. Alır mısın Üzeyir? Bir de bunun mavisi var. Onu hiç e, sokaktaki canlara vermedim. Balıklı biraz sıkıntılı olabiliyor. Yer mi yemez mi bilmiyorum. Ama tavuklusunda tereddüt yaşıyor. Bütün kediler yemeyebiliyor. Ama bunu, bunların ikisini severek yiyorlar. Ee, bir de şu var. Uzun zamandan beri kullandığınız bir mama var. Sürekli verdiğiniz bir mama var. Ve başka bir mamaya geçtiniz. Bu ya da bir başka bir mamaya geçtiğiniz zaman kedi ve köpeklerde ishal oluyor. Korkmayın, mama değişikliklerinde bu olabiliyor. Şimdi mor paketi, de, mavi paketi de göstereyim size. Bu da kedi maması. Somonlu. Ee, balıklı diye geçer aslında. Somonlu. Bunu vermedim. Bunu yiyorlar mı? Yemeyen gördün mü? Yok değil mi? Bizim içeridekilerde de bir sıkıntı yok. Tamam. Bunu da biz kedilere veriyoruz burada kedi evimizdeki. Bunlardan da verebilirsiniz ama önceliğiniz hangisi olsun? Bütçenize göre. Bu olabilir, bu da olabilir. Ama bütçeniz orta halli ise bu. Birazcık daha düşük bu. Bunun yeşili var, tavuklu. Onda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Seçici olabiliyorlar. Köpeklerde dediğim gibi bu. Bunun kırmızı, Trendline kırmızı, kuzu etli biftek. Şimdi gelelim evdeki canlar için. Evdeki canlar için bunları kullanabilirsiniz. Bunları size söylemiştim. Sıkıntı yok.
Peki evdeki canların durumunuz, hani evdeki can, hani hepsi bir de derseniz ki ben birazcık daha iyisini almak istiyorum derseniz, bunlar hani bütçem iyi, evdeki can için de iyi. Bakın bu köpeğimiz yavru olmasa bile bundan verin. Reflex'in ee, kuzu etli pirinçli çok güzel bir mamadır. Yavru mamasıdır bu. Yavru mamanın diğer mamalardan farkı şudur. Daha çok protein vardır yavrunun gelişmesi için. Daha çok besleyicidir. Daha çok e, tüylerini, işte dışkısında daha çok şey olur. Biz buradaki bütün yavru köpeklere yıllardan beri refleks veriyoruz. Bunun paketi iki yüz yirmi lira, on beş kilosu. iki yüz yirmi lira. Ne on birde iki yüz liraya da var. İndirime yakalarsanız iki yüz liraya bile alabilirsiniz. Evdeki köpekler için bunu verebilirsiniz. Reflex'in de evdeki kediler için e, verebileceğiniz var. Karışık olanı var Reflex'in. Ama benim e, çok sevdiğim kedilerim için derseniz, yani daha iyisini almak isterim derseniz, aynı Reflex'in e, kitchen maması var. Kitchen maması var. Beyaz, pembe renkli. Şu an elimde yok. Bunu gösteremiyorum. Ondan verebilirsiniz. Reflex'in yavru kedi maması. Onu da yetişkin olsa bile kedilerinize verebilirsiniz. Köpeklerinize de yetişkin olsa bunu verebilirsiniz. Ama bilmeniz gereken bir şey var. Yemeyenlerden söylüyorum. Reflex'in Golden Retriever resmi olanı var. Golden Retriever resmi olanı var. Golden resimli olanı var. O da biftekli diye geçer. Yemiyorlar. Söyleyeyim. Almayın. Bilmiyorum niye. Ee, onun da gayet kaliteli olsa bile yemiyorlar. Bir de bunun e, şeyi var. Reflex'in bu yavru köpek maması büyük Rottweiler resmi olanı var. Büyük Rottweiler resmi. Yetişkin. Onu da yemiyorlar. Yiyenleri söylüyorum bakın. Evdeki canlar için. Ha, durumunuz, bütçeniz müsaitse bunu sokak hayvanlarına da alabilirsiniz. Refleks, kuzu etli, pirinçli yavru köpek maması. Evdeki canlara verebilirsiniz. Kaliteli mamadır. Kullanabilirsiniz. Ben buradaki bütün yavru köpeklere bunu veriyorum. Ama durumum yerinde değil derseniz bunu e, sokaktaki hayvanlar için de, evdeki canlar için de verebilirsiniz. Onu da kullanabilirsiniz. Reflex'in kedi mamasını öneririm. Gurme ve e, kitchen maması olanı, yavru kedi mamasını da öneririm. Onu da evdeki canlar için verebilirsiniz. Ama sokaktaki canlar için bunları kullanın derim. Trendline, Trendline.
Trendline. Trendline'ın yeşil paketi hariç turuncu, sarı ve mavi. Kuzu etli pirinçli, kediler için kuzu etli pirinçli, ee, gurme ve balıklı, somonlu olanı da verebilirsiniz. Ama önceliğiniz gurme olsun. Gurmeyi yemeyen yok zaten. Dediğim gibi. Şimdi birçok mama firması işte bizim adımızı işte şey yapma, bunu yemiyorlar, şunu yemiyorlar diyorlar, biliyorum. Ee, maillerimde var, mail atanlar var. Bir şeyler bir şeyler. Ben size birkaç tane buraya mama yollayanlar için söylüyorum. O mamaları bize yollamayın. Çünkü biz o mamaları bu canlara vermiyoruz. İyilik değil, kötülük yapıyorsunuz. Bir mama var seksen lira. Benim önerdiğim mama yüz otuz lira. Arada otuz lira var. Bunu bir köpek ömür hayatı hani on beş kiloluk mamayı bir buçuk ay idare eder. Bir köpek. otuz lira fark için tabii bizim için bir lira bile kar, canlara daha çok mama alalım diye. Ama aslında siz iyilik yapmıyorsunuz, kötülük yapıyorsunuz. Siz çok kötü bir mamaya alıyorsunuz. Köpeğin ya da kedinin idrar yollarında, karaciğerinde, böbreğinde ilerleyen yıllarda sorun çıkartıyor. Klinik masraflarınız birikerek. Yani siz otuz liradan kaçıyorsunuz ama otuz liradan kaçtık. Evet kaçtık. Ee, bir yıl bunun boyunca bunu verdiğiniz zaman bunu üç ile çarpsam, on iki ile çarpsam otuz lirayı ne yapar? üç bin altı yüz lira. Size beş bin lira olarak klinik masrafı olarak geliyor hocam için. Yapmayın. otuz lira için kaçmayın. Günlüğü bir liraya bölseniz otuz günde yapar. otuz günde bir lira yapar ya. bir lira için kıymayın. Cidden söylüyorum. Bunları kullanın. Sağlıklı mama, sıkıntısız mama yemeyen de yok. Konserve mamaya gelince Miglor'u öneririm. Miglor. Miglor. Onu öneririm. Proline. Bunu da öneririm. Proline'ın aynısını kedi maması var. Bunları öneririm. Miglor'un kedi ve köpek konserveleri var. Onları alabilirsiniz. Onları öneririm. Ha, gelelim bize e, bir şeylerden yaptırdığımız şeylerden getirir misin bir tane? Paketlerden. Gelelim bize yollamayacak olduğunuz mamalara. Joker yollamayın. Body yollamayın. Kaystok yollamayın. Yani aralarında on lira yirmi lira fark var. Yollayacaksanız Trendline yollayın. Çünkü inanın vermiyoruz. Çok kötü mamalar. Çok e, içinden tüyler çıkıyor, bilmem neler çıkıyor. İnanın plastik parçaları çıkanları gördük. Plastik parçaları. O yüzden birkaç firma daha var da o birkaç firmayı da söylemeyeyim. Uğraşmak istemiyorum inanın. Şimdi gelelim sürprizimize.
Artık lisanslı Minik Patiler Cenneti bardağımız var. Bu bardakları kimlere yolluyoruz? Bu bardaklar e, yavru köpek maması gönderenlere yolluyoruz ilk etapta. Çok az, yaklaşık elimizde e, yirmi tane var. Çok az bir sayıda. Şöyle bir daha göstereyim. Minik Patiler Cenneti lisanslı bardağımız. Yavru köpek maması, Refleks'in yavru köpek mamasını yollayanlara yolluyoruz. Dünyanın neresinde olursanız olun. Almanya'da da olsanız, Amerika'da olsanız, Fransa'da olsanız bu bardakları yolluyoruz. Yakında bir sürprizimiz daha var. Çok güzel. Çocuklarınız için ve sizler için çok güzel bir sürprizimiz daha gelecek. Ee, dediğim gibi bunlardan isterseniz bardaklarımız satışa hazır. Ben uğraşmak istemiyorum bu şeylerle, mama alıp da internetten derseniz bunları satışa sunuyoruz. Bunlarla da mama alacağız çünkü buraya da. Bunlar var. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk beş üç yüz kırk beş altmış yedi elli altı numaramız. Dediğimiz gibi mama önerilerimiz bunlar arkadaşlar. Migros, e, Tansaş, e, ne bileyim e, A V M alışveriş merkezlerindeki birçok mama çok kötü mama. İşlerinde iyiler var mı? Çok nadir. Ama diğer birçok mama çok kötü mama. Biliyoruz ki son kullanım tarihi yaklaşan mamaları geri alıp bazı firmalar içerisine tekrar aynı mamayı koyup yeni tarih basıp da sattıklarını da biliyorum ben. Lütfen dediklerime inanın. Ben bir hayvan severim. Önerilerim sizler için önemliyse bu mamaları kullanın. Tekrar söylüyorum, hiçbir firmayla, hiçbir pet shop'la, hiçbir şeyle anlaşmam yok. Ben ne kullanıyorsam size öneriyorum buradaki canlar için. Kendi canlarımın yemediği bir mamayı da size önermem. Kendi canlarımın sağlıksız olduğunu düşündüğüm mamaları da sizlere önermem. Ha bir de Enjoy'un köpek mamasını yemiyorlar. Enjoy'un kedi mamasını da yiyorlar. Onu da verebilirsiniz. Enjoy kedi maması. Bir de o var, o aklıma geldi. Onu verebilirsiniz. Tabi bunların üstleri var. Daha yüksek fiyatları olanlar var. Ee, onlardan da alabilirsiniz. Ama bunlar maksimum en düşük. Bir de e, bir mama daha var. New Dog, New Cat. Onlar en alt tabaka ama yani mecbur kalırsa yiyorlar ama sağlıklıdır. Onları da öneririm. Hepsi burada nokta com'da var o. New Dog, New Cat. Ama alacaksınız, dediğim, önerdiğim mamaları öneririm. Ulaşmak isterseniz sıfır beş yüz kırk beş üç yüz kırk beş altmış yedi elli altı numaram. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Alta şu mamayı alıyorum, şu mamayı alıyorum, şunu alıyorum, şunu ediyorum, öneriyor musunuz diye yazmayın. Yazamıyorum. Bunları öneriyorum. Bunları kullanın canlarınız için. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.